Canlarım, ballarım, kıymetli dostlarım. Bugün sizlerle birlikte başarılı insanlar ve bu insanların ortak özellikleri nelerdir? Kendilerine ne gibi alışkanlıklar edinmişler ve bu alışkanlıklar onlara neler kazandırmış, bunları inceleyeceğiz. Çevrenizde, etrafınızda ya da internette, haberlerde falan hayalini gerçekleştirmiş, hedeflerine ulaşmış veya en kötüsü sizin hayaliniz olan hayatları yaşayan insanlar görmüşsünüzdür illaki. Onlara imrenip de ulan adamlar ne hayat yaşıyor be falan dediyseniz ve siz de böyle hayatlara kavuşmak istiyorsanız bu video tam olarak sizin için. Çünkü bu kısa hayatımızda değerli zamanımızı en etkili şekilde kullanmak ve kendimizi en iyi şekilde geliştirebilmek için bu başarılı dediğimiz o imrendiğimiz insanları birazcık incelememiz bize bizim de onların gibi olabilmemiz konusunda önemli ipuçları verecektir. Neyse ki yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz ve insanlar sosyal medyada kendimizi nasıl daha da geliştirebiliriz bunların ipuçlarını bize veriyorlar. Bu hayat tavsiyelerinin derlenip toparlanmış halinde bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz. O zaman çayınızı kahvenizi alın ve gelin bakalım neymiş bu başarılı insan özellikleri ve alışkanlıkları. Birinci özelliğimiz hedef belirlemek. Şimdi başarılı insanlar net hedef belirlemek ve bu hedeflere odaklanmak konusunda ustadırlar. Kendilerine gerçekçi, ölçülebilir ve zamanında ulaşılabilir hedefler koyarlar. Bu hedefler onlara motivasyon ve yön sağlar. Hani bir önceki bölümde de tam olarak bu konuya değinmiştik hatırlarsanız. Eğer izlemediyseniz o bölümü de bir göz atmanızı tavsiye ederim. Orada çok daha detaylı konuşmuştuk malum. O yüzden bu maddeyi bir tık daha hızlı geçebiliriz. İkinci maddemiz ise öz disiplin. Başarılı insanlar kendilerini motive etmek ve ilerlemek için öz disiplinlerini kullanırlar. Sabah erken saatlerde kalkmak, düzenli bir çalışma programı oluşturmak, zamanlarını etkili bir şekilde yönetmek gibi alışkanlıklar, başarılı insanların günlük rutinlerinin bir parçasıdır. Bu rutinler ve alışkanlıklar sonraki bölümlerde çok daha detaylıca inceleyeceğimiz konulardan birisi olacak ama yine de ufak bir değinelim. Herhangi bir davranışı alışkanlık haline getirmek yirmi bir gün, yaşam tarzı haline getirmek ise doksan gün sürer. Yani bu bilgiyi birçok yerde duymuşsunuzdur. Eğer kendinize alışkanlık, rutin ya da yaşam tarzı olarak bir davranış seçmek istiyorsanız, aynı hedef belirleme konusunda da olduğu gibi bu alışkanlığı da çok titiz ve spesifik bir şekilde seçmek önem arz ediyor. Yani az önce de söylediğim gibi erken kalkmak ve işlerini günün erken saatlerinde halletmek ya da düzenli, planlı ve programlı şekilde işlerimizi, sorumluluklarımızı halletmek, yani öz disipline sahip olmak, hedeflerimize giden yolda başarıya ulaşmamızı fazlasıyla kolaylaştıracak olan ve kendimize katmamızın kritik olduğu bir özelliktir. Üçüncü maddemiz ise kendini geliştirmek. Başarılı insanlar öğrenmeye ve kendilerini geliştirmeye sürekli olarak yatırım yaparlar. Öğrenmenin bir yaşı da yoktur, sınırı da. Literatüre geçmiş olan bu Tolstoy'un bisikleti kavramını belki duymuşsunuzdur. Bu kavramda kendimizi geliştirme konusunda asla geç kalmadığımız, gerçekten de öğrenmenin yaşının da olmadığı konusunda aydınlatıcı bir detay. Bu kendini geliştirme konusu ve Tolstoy'un bisikletine de önümüzdeki haftalarda değineceğiz birlikte.
Kendimizi geliştirme konusunda ise kitap okumak, seminerlere katılmak, yeni beceriler edinmek gibi etkinliklerle bilgi birikimlerimizi genişletmek ya da daha aklınıza gelen her türlü yol başarılı insanların öğrenme konusunda sınır tanımamaları ve kendilerini geliştirmekten asla vazgeçmemeleri konusunda önemli özelliklerden bir tanesi. Bu insanlar ayrıca geri bildirim almaktan da çekinmezler ve kendilerini sürekli olarak iyileştirmek için eleştirel düşünceyi benimserler. Bakın, eleştirinin iyisi kötüsü olmaz canlarım. Çevrenizdeki insanlara yaptığınız herhangi bir şey hakkında nasıl olmuş diye sormaktan çekinmeyin. Her bir fikir kendinizi daha da geliştirmeniz konusunda belki ufak bir ışık yakar size. Yani tabii ki fütursuzca ve altı boş şekilde eleştirilerle de karşılaşabilirsiniz. Böyle gereksiz eleştirilerin de süzgecini yapmak tamamen size kalıyor. Ya da benim yaptığımı da yapabilirsiniz. Her türlü eleştiriyi aldıktan sonra karşınızdaki insandan bu eleştirinin altını doldurmasını isteyin. Nasıl yani? Şurası şöyle kötü olmuş falan mı dendi size? Peki bunu nasıl daha iyi yapabilirim diye sorduğunuzda eğer bunun telafisi hakkında bir fikir geliyorsa devamında bu olumlu eleştiridir. Bu yapıcı eleştiri konusunda çok güzel bir hikayem de var. Yine ilerideki bölümlerde bunları çok güzel anlatacağım sizlere. Dördüncü özelliğimiz ise sağlıklı bir yaşam tarzı. Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur diye boşuna söylememiş Atatürk. Başarılı insanlar fiziksel ve zihinsel sağlıklarını çok önemserler. Düzenli egzersiz yaparlar, sağlıklı beslenir ve yeterli uyku alırlar. Bu sağlıklı yaşam tarzı enerjilerini artırır, stresle başa çıkmalarına yardımcı olur ve yaratıcılıklarını destekler. Her ne kadar zihinsel ve bilişsel olarak kendimizi geliştirmeye çalışsanız da psikolojimiz beynimizle alakalı gelişen bir kavram ve beynimizin de vücudumuzun fiziksel bir bölümü olması, yani sağlıklı olması bu durumu etkileyen çok önemli bir faktör. Bu yüzden düşüncelerimizi, davranışlarımızı, psikolojimizi eğittiğimiz kadar bedenimizi de eğitmeli ki sağlıklı tutmalıyız. Yani biri olmadan diğeri de olmuyor. Beşinci maddemiz ise risk alma cesareti. Korkanın çocuğu olmaz. Çok saçma ve insanı bir anda gaza getirebilen bir söz bu. Evet ama konfor alanımızdan çıkmadan da bir şeyleri asla gerçekleştiremeyiz. Ya tabii bu demek değil ki bir anda gaza gelip de her naneyi yapalım. Hayır. Yeni bir şeye girişeceğimiz zaman öncesinde ölçmeli, tartmalı, hedeflerimizi doğru bir şekilde belirlemeli, aksiyon alacağımız zaman ise bu cesareti göstermeliyiz. Yani burada anlatmak istediğim şey düşüncesiz yapılan bodozlama girişimler değil elbette. Başarılı insanlar risk alma cesaretine sahiptirler. Yeni fırsatlarla karşılaştıklarında korkularını yenerek adım atarlar. Başarısızlık korkusu yerine öğrenme deneyimlerine odaklanırlar ve risklerle başa çıkmak için planlı ve stratejik yaklaşımlar geliştirirler. Bu yeteneği de kendimize kazandırmak, hayatta karşımıza gelen fırsatları en iyi şekilde değerlendirmek ve dahası karşımıza daha iyi fırsatların çıkmasına zemin hazırlamak için kritik önem arz eder. Asla aklımızdan çıkmasın canlarım ballarım. Kulağımıza küpe olsun. Konfor alanından çıkmadan istediklerimizi gerçekleştiremez ve kendimizi asla geliştiremeyiz.
Altıncı maddemiz ise iyi iletişim becerileri. İnsanı hayvandan ayıran iki temel şey vardır. Birisi düşünmek, diğeri konuşmak. Düşünme eylemini tabii ki çok geniş bir şekilde ele alabiliriz ki bu kanalda, bu podcast serüveninde de bu düşünme eylemini nasıl çok daha iyi hale getirebiliriz, bunu öğreniyor olacağız sizlerle. Yani kanalın asıl amacı bu hani. Ama unutmamamız gereken bir diğer konu da konuşmak, yani iletişim. Neyi ne kadar iyi biliyor ve yapıyor olursanız olun, güzel ve etkili bir iletişim kuramıyorsanız, yaptığınız şeyi veya kendinizi satamıyorsanız bu hayatta hiçbir şeyi beceremez, hiçbir yere de gelemezsiniz. En insanla etkileşim gerektirmeyen meslekte dahi en azından müşterilerle iletişime geçmeniz gerekecek ve mesleğinizi satabilmeniz o mesleği ne kadar iyi yaptığınızdan kadar önemlidir. Başarılı insanlar etkili iletişim kurma becerisine de sahiptirler. Bu etkili iletişim konusunu da sonraki bölümlerde çok daha detaylı ele alacağız hep beraber. Bu etkili iletişim yollarını uygulayarak çevremize kendimizdeki bu muazzam değişimi de yaşatacağız. Bu gelişme süreci sonunda da insanlarla empati kurabilir, iyi dinleyebilir ve fikirlerini açık, net bir şekilde ifade edebilir hale geleceğiz. Bu beceri ilişkilerimizi güçlendirecek, işbirliği yapmamızı sağlayacak ve başkalarını etkileme kabiliyetimizi de artıracak. Yedinci maddemiz ise yaratıcılık ve problem çözme yeteneği. Mızmız, en ufak sorunla ağlayan insanların değersizliğine mi sahip olmak istersiniz, yoksa bir sorun olduğunda ilk fikri sorulan insan olmak mı? Gerek çalışma hayatınızda gerekse sosyal hayatınızda her zaman sorunlar çıkacak karşımıza. Bu sorunları farklı açıdan ele alarak kolayca çözebilecek ve üstesinden gelebilecek kişi konumuna gelirseniz eğer, yani bu yeteneği kendinize kazandırırsanız hem sosyal hayatınızda hem de ileriki çalışma hayatınızda insanların güvendiği, yardım isteyeceği ve gözdesi konumuna oturmanız o denli kolay olacak. E bunu nasıl yapacağız? Efendim tecrübe. E yani bunun için burnumuzu sürekli belaya mı sokalım o zaman? Tabii ki hayır. Tecrübe sadece yaşayarak kazanılmaz. Görerek, izleyerek, dinleyerek ya da okuyarak falan da kazanılabilir. Etkili iletişimden bahsettik yani az önce. Bu başarılı insan özellikleri ve bahsettiğimiz konuların her biri birbiriyle bağlantılı farkındaysanız. Çevremizdeki insanları dinlemek, anlamak, her birinden bir şeyler öğrenmek, bir olayı kendi başımıza tecrübe etmekten daha hızlı ve kolay kazanılabilir bir yetenektir. Bunun yolu da iyi bir analist olmaktan geçer. Çevrenizi sürekli inceliyor, en ufak veya değersiz şeylerden bile kendimize ders çıkarıyor olmak, belki de hayatı öğrenmek ve kendinizi geliştirmek konusunda kendinize katacağınız en önemli yeteneklerden birisidir. Ha şöyle de bir şey var. Maalesef bu yetenekler bir anda geliştirilebilecek şeyler değil elbette. Zamanla istikrarlı bir şekilde üzerine yoğunlaşarak kazanabileceğiniz yetenekler bunlar. Ama hani altı ay bir sene gibi hayatımıza genellendiğinde çok da uzun olmayan bir süre zarfında yeteneklerimizi geliştirebilir ve etrafımızdaki insanların gözünde fark edilebilir bir değişim yaratabiliriz.
Bu bölümün konusu da bu kadardı canlarım ballarım. Başarılı insanların özellikleri olarak bahsettiğimiz her bir konuyu sonraki haftalarda daha da detaylı olarak inceleyeceğiz ve kendimizi bu konularda nasıl geliştirebiliriz bunu konuşacağız. Yani bu bölüm biraz da sonraki bölümlerin genel bir özeti ya da içindekiler kısmı gibi oldu ama sonraki bölümlerle beraber dinlendiğinde hayatımıza çok şey katacağına inanıyorum. O zaman şimdilik benden bu kadar. Konuştuğumuz konular hakkında görüşlerinizi, fikirlerinizi falan yorumlarda belirtirseniz dinleyen herkes için de daha faydalı olacağına inanıyorum. Ha bir de bana ufak destekte bulunmak isterseniz ki ben de motivasyonumu devam ettirebileyim. Podcast'i beğenip abone değilseniz abone olup bana harika bir yardımda bulunabilirsiniz. Bu kanalı ve T M G yüz bir kütüphanesini hep beraber böyle geliştirebiliriz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize G G bakın.